Anladım, anladım.
Meslekler çok önemli ama aslında biz nerede ve kimlerle olmak istiyoruz sorusunu doğru cevaplamamız lazım. Eş seçiminde de öyle, meslek seçiminde de öyle. İçimizdeki tutku aslında bunlara iyi bir yanıt olabilir. Ama ne yazık ki biz çocukların da kendi tutkularını bulmasına fırsat vermiyoruz. Çünkü biz de kendi tutkularımızı bilmiyoruz. Bize de sorulmadı. O yüzden de baktığınızda danışmaya gelen kişiler 30, 40, 50 yaşında aslında o tutkularıyla yanlış bir yerde karşılaştıkları ve bocaladıkları için genelde gelirler. Yani ben niye buradayım sorusuyla gelirler ve çoğu zaman yanlış bir zamanda sorulmuş bir sorudur bu. Daha erken yaşlarda keşke sorulsaydının pişmanlığıyla gelirler. O yüzden gençlere ilk önce biraz kendilerini fark etmeleri için keşke bu süre bir fırsat olsa.
Hı.
Oturup biraz düşünseler. Gerçekten ileride bakın hangi mesleği yapmak istiyorsunuz değil.
Yani böyle sohbetler mi etsinler?
Evet, ileride hangi mesleği yapmak istiyorsun değil soru. O yanlış bir soru çünkü gençler aslında meslekleri çok iyi tanımıyor. Ve meslekler bir araç. İşte elektronik mühendis olursunuz ama bir uluslararası şirkette bambaşka bir iş yapıyor olarak bulabilirsiniz kendinizi.
Hı hı, hı hı, hı hı.
O yüzden de aslında nerede ve kimlerle olmak istiyorlar? Zamanları nasıl geçsin istiyorlar? Bu soruyu doğru bilmeliler. Yani bazısı diyor ki ben yerimde oturamam, hep seyahat etmeliyim. Tamam, sen acaba avukat olsan çok doğru mu senin için? Bir düşün. Yani puanının gittiği yere değil de hakikaten hayatta istediğiniz şeyler ne?
Güzel.
Sorusunu çok ıskalıyoruz ve aileler de sormuyor çocuklarına.
Çok güzel.
Çocukları aslında hiçbirimiz tanımıyoruz baktığınızda.